Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda e, çok e, basitçe, kolaylıkla birkaç gün içinde yapılabilecek e, bir e, bere, boyunluk ve eldiven e, takımı tarifi vereceğim. E, dilerseniz bunu evdeki kalan artan iplerinizle de örebilirsiniz. Tek renk olması şart değil. Bu şekilde son derece yapılışı kolay ve çabucak biten bir model. Ee, bu çalışmada benim kullandığım ip şu Nako Süper İnce Hit. Ee, beş altı e, numara şişle örülebilecek bir ip. Bu şekilde ben e, altı numara e, şiş kullandım. Kalın şişle ördüğümüz için de e, daha çabuk bitiyor. E, evet, bu modeli anlatacağım. Evet, bir de bu model bir e, bere var arkadaşlar. Dilerseniz e, bunun e, biraz daha geniş örüp aynı şekilde boyunluk haline de getirebilirsiniz. Bu bere, ben bunu e, oğlum için örmüştüm. E, böyle ortaokuldayken, lisedeyken. Şöyle bakın, e, dümdüz örülüyor. Lastik başladım doksan ilmekle ve dört numaralı şişle ördüm bunu. E, evdeki artan ipleri kullanarak. Şöyle işte bir parmak düz örgü, bir parmak haroşa, bir parmak düz, bir parmak haroşa şeklinde örerek dümdüz örüyoruz. Bitiş kısmına da böyle e, lastikle bitirmiştim. E, hiç arttırma eksiltme yok. Şöyle bu sarkan bir e, model. E, Murat Boz beresi diye geçiyordu önceden ama e, modası geçmeyen bir model. otuz üç santim kadar ördüm ben. Şöyle genişliğini de vereyim. yirmi altı santim. Bunu on, on beş, dokuz, on, on beş yaş çocuklar giyebilir. E, ve bir dört beş ilmek daha ekleyerek e, yetişkinler için de yapabilirsiniz. Şu kısımdan şöyle zincirli e, model yapıp şu şekilde büzdürüyoruz. Şöyle e, uçlarına da e, püskül takarak bu şekilde güzel bir e, bere oluyor. Dediğim gibi bunu boyunluk haline de getirebilirsiniz. Evet. E, kaşkol örmektense arkadaşlar boyunluk örmek daha mantıklı. Çünkü e, hem daha az ip gidiyor hem e, de e, daha çabuk bitiyor. Yani hem ip e, ten tasarruf hem de emekten tasarruf. Çünkü e, kaşkolü bir iki kere doladıktan sonra uç kısımları aşağılara kadar gereksiz yere paltonun, montun önünden sarkıyor. Hiç gerek yok bence. Evet, bu şekilde. E, şimdi yapılışına geçelim. Evet, şimdi beremizden başlıyoruz.
Şöyle ilmek yapıyorum. yetmiş dört ilmek şişime atıyorum. iki, üç, dört, beş. Evet, yetmiş dört ilmek atalım. altı numara şiş kullanıyoruz. Evet, yetmiş dört ilmek attım. Şimdi haroşa örmeye başlıyorum. Dümdüz, e, haroşa örgümüzü örüyoruz. Devam edelim. Evet, ilk sıramızı ördük. Şimdi ikinci sıraya dönüyoruz. Yine ben içten örüyorum. Bazı, e, arkadaşlar dıştan da rahat örebilirler. Hep aynı yönden örüyoruz haroşamızı. Evet. Bu şekilde. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. beş haroşa dişi olacak. Yani on sıra örmüş olacağız. iki sırada bir haroşa dişi oluşuyor. Evet, bir tane haroşa dişi oluşturduk. Bu şekilde beş tane olunca, e, Selanik örneğine geçeceğiz. Evet, e, beş diş haroşamızı ördükten sonra, e, yalancı Selanik modeline geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş diş ördüm. Şimdi ilk sırayı bir ters bir düz olarak öreceğim. Şu ilk ilmeği alıyorum örmeden. Ters, düz, ters, düz, bir ters bir düz, bu şekilde örelim. Evet, bir sıra ördük. Şimdi yalancı Selanik modeline geçiyoruz. <clears throat> İlk ilmeği alıyorum örmeden çeviriyorum. Şu, ıı, dıştan olan ilmekleri normalde buradan değil şuradan alarak örüyoruz. Çeviriyoruz. Ters ilmeği normal şekilde örüyoruz. Çeviriyoruz. Düz ilmekleri buradan ters, düz, bu şekilde. Evet. Bütün, e, düz ilmekleri içten alarak devam edelim. Evet, şimdi diğer sıraya geçtik. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersi normal örüyorum. Düzü yine böyle içten alarak ters, düz ilmek. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Evet. Bütün Selanik'i e, bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, Selanik, e, yalancı Selanik kısmını da tamamladık bu kadar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diş e, ördüm. Şimdi yine haroşaya dönüyoruz. beş diş haroşa öreceğiz. Bu şekilde haroşa örmeye devam edelim. Evet, berenin örgü kısmını tamamladım. Bu şekilde e, haroşa, e, Selanik, haroşa, Selanik, haroşa, Selanik şeklinde bir, iki, üç, dört, beş, altı öbek ördüm. E, santim ölçüsünde vereyim. Şöyle e, yirmi iki santim kadar e, örmüş oldum. E, şimdi e, ipten bir miktar e, uzun bıraktım ve ucuna iğne geçirdim. Şimdi bu şişteki ilmekleri direkt iğne ipliğe alıp e, şapkanın tepesini büzdüreceğiz. Evet, şişten direkt e, ipliğe alıyoruz. Ördüğümüz iplikten kestiğimiz e, kısım. Şöyle bütün ilmekleri ipliğe geçiriyoruz ve tepeyi büzmüş oluyoruz. Hepsini geçirelim. Evet, devam edelim. Evet, bütün e, ilmekleri şöyle ipliğe dizdik. Birazdan büzeceğiz. Yalnız onun öncesinde e, genişlik ölçüsü vermedim. Hemen onu vereyim. Şöyle açık halinin ölçüsü kırk beş santim arkadaşlar. E, normal bir e, büyük e, normal ye, e, yetişkin e, başı e, elli iki elli üç e, santim, e, elli dört santim civarında oluyor. Bu esnediği için kırk beş santim yapmamız yeterli. Şimdi bu ipliği büzeceğiz. Evet, büzdürüyorum sıkıca.
Evet, sıkıca büzdürdüm. Şimdi şuradan takalım. Evet, şöyle çevirelim. Burası tersi olsun. Şu iplikler ters tarafta. Evet, bakın iyice büzdürdüm. Şimdi bu yan kısmı dümdüz dikiyoruz. Çırparak dikiyoruz. Evet, şu aşağıya kadar dümdüz dikmeye devam edelim. Evet, dikme işlemini tamamladık. Şimdi ters çeviriyoruz. Bu şekilde. Şimdi şu tepe kısmında hafif bir şöyle boşluk kalıyor. Onu kapatmak için dilerseniz pompon yapabilirsiniz. Ee, ya da hazır kürk pomponlar satılıyor. Şimdilerde çok moda. Onlardan dikebilirsiniz. Fakat e, bence hiç gerek yok. E, her bere illa pomponlu olacak diye bir kural yok. Buraya minik bir tığ işi çiçek yapabilirsiniz. E, pompon e, yapmak ilave e, ip harcanmasına neden olacak. E, iki yumakla bu takımı bitirmeye çalışıyoruz. O yüzden pomponu tavsiye etmiyorum. E, ben şöyle yapacağım. Evde e, herkesin e, mutlaka vardır diye düşünüyorum. Böyle hani biriktirdikleri düğmeler. Şöyle bir düğmeyi tığ işiyle kaplayıp hem daha kolay hem e, ip gitmeyecek şekilde bir yöntem. Şöyle bakın. E, sihirli halka yapıp içine yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, büzdürüyorum. Şurayla kıstırıyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum. Her bir e, trabz e, şeye, sık iğneye iki tane e, sık iğne yapacağım. Şu ipi de içinde yürütüyorum ki sihirli halkam sökülmesin diye. Evet. Şöyle bir, iki. Aynen amigurumi başlangıcı gibi yapıyoruz. bir, iki. bir, iki.
Bir, iki, bütün hepsini ikişer tane dolduruyorum. Bir, iki, bir, iki. Evet, şimdi bu sırada da şöyle bakın, düğmenin üzerini kaplayacak kadar yapıyoruz. Şöyle kapladık. Tamam. Şimdi e, bütün e, sık iğnelere birer tane dolduruyoruz. Evet. Sıranın tamamını bu şekilde dolduralım şuraya kadar. Evet. Şimdi ipimizden bir miktar uzun bırakıyoruz ve ucunu iğneye geçiriyoruz. Şöyle zincir çekip çıkarayım. Evet, iğnemizi geçirdik. Şöyle. Şimdi şu şekilde kaplıyoruz düğmeyi. Şuradan alıyoruz. Karşılıklı böyle. Yani düğmenin üzerini sık iğne ile kaplamış oluyoruz. Pompondan daha kolay, hem de da çok daha az ip gidiyor. Şöyle bakın, her tarafını kapladık. Evet. Bir yerde düğüm atalım şöyle. Düğmenizin büyüklüğüne göre birkaç sıra daha örebilirsiniz. Evet. Bunu direkt şu tepe kısmına şöyle dikiyoruz.
Dediğim gibi çiçek de yapabilirsiniz. Düğme yoksa, e, içine elyaf koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu ördüğünüz, e, tığ işi sık iğne kılıfın. Ya da boncuklar olabiliyor böyle ahşap büyük. Onları kaplayıp, e, dikebilirsiniz. Evet, bu şekilde dikelim. Evet, beremiz tamamlandı arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi boyunluğa geçelim. Evet arkadaşlar, boyunluğu da aynen şapkanın modelinden ördüm. kırk altı ilmek başladım. Burada kırk altı ilmek var. Siz dilediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Şimdi, e, kaç öbek? E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı öbek yaptım ben. Şöyle uzunluğunu vereyim. elli, e, elli sekiz santim. elli sekiz santim kadar bir uzunlukta yaptım. Şöyle, e, yirmi sekiz santimde enini yaptım. Ben, e, uzunluğunu şöyle iki üç parmak daha uzun yaptım ki gerektiğinde boyundan, e, başa doğru da uzatılıp, e, başlık olarak da kullanılabilsin diye. Evet, şimdi buradan, e, kesme işlemimizi yapacağız. Sonra boyunluğumuzu dikeceğiz. Evet, boyunluğumuz da hazır arkadaşlar. Bu şekilde diktikten sonraki ölçümüzü vereyim. Şöyle bakın, yirmi sekiz yirmi dokuz santim, boyu da yirmi sekiz santim şeklinde, e, boyunluğumuz. Dilersek, e, baş kısmına geçirip, e, bere olarak da, e, kullanılabilecek şekilde ördük. Şimdi eldivene başlayalım. Evet, eldivenimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi bunun için şöyle yirmi dört ilmekle başlıyoruz. Aynen bere ve boyunluğun modelinden yirmi dört ilmek başladım haroşayla. Haroşa, e, Selanik, haroşa, Selanik, haroşa, Selanik şeklinde, e, bitirdim. Şöyle göstereyim.
Ölçüsünü on beş santim eni, bu esnediği için on beş santim yeterli. Eli de kavraması gerekiyor çünkü. Ee, yirmi bir santim de, e, boyu olacak şekilde, e, bu şekilde ilk etapta örüyoruz. Bu arada hemen belirteyim arkadaşlar. Şu uç kısmına bir miktar daha örerek sonra, e, ucu böyle büzdürerek, e, iki parmaklı eldiven haline de getirebiliriz kolayca. Evet, şimdi arkadaşlar şurası eldivenin parmak ucu kısmı. Şöyle katlıyoruz ve şuraya kadar şu iki bloğu dikiyoruz. Şuraya parmak yapacağız. Şu iki bloğu dikiyoruz. Şöyle. Evet, şuraya kadar dikelim. Evet. Düğümlüyoruz ipimizi. Şöyle aradan geçirerek ipimizi kesiyoruz. Evet, şimdi şu kısma, e, parmak öreceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar şuradan şu kısmı diktik. Bura parmak ucu. Şöyle çevirelim. Düz kısmına getirdim. Şuradan, e, on iki tane ilmek çıkaracağız. Şu haroşa öbekten ve buradaki haroşa öbekten dümdüz haroşa öreceğiz. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle alıyorum rastgele sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmek çıkardım buraya. Şimdi ipliğimi takacağım. Evet, ipliğimi taktım. Haroşa örmeye başlıyorum. Bu baş parmak için örüyoruz bunu. Şöyle.
Şöyle bir ilmek haline getiriyorum. Evet. Bu şekilde örelim. Şöyle istediğimiz uzunluk kadar ben bir, iki, üç, dört diş yani sekiz sıra, e, ördüm. dört diş haroşa sekiz sıra. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir, iki, üç, dört diş haroşa ördüm. Şimdi ipliğimden bir miktar bıraktım ve iğnemi taktım. Şöyle çeviriyorum. Burası tersi. Tersten dikiyoruz. Şöyle önce şu parmağı dikeceğiz. Sonra eldivenin geri kalan yarısını dikeceğiz. Şöyle. Dilerseniz bu eldiveni baş parmak olmadan da, e, şu kısmını dikmeyip boş bırakırsınız. E, o şekilde tamamen parmaksız eldiven olarak da örebilirsiniz. Ya da şunu biraz daha uzun tutup, e, ucunu büzdürürseniz şöyle kapalı bir parmak olur. Aynen şu, e, uç kısmında bahsettiğim gibi. Evet, dikelim. Evet, takımımız tamamlandı arkadaşlar. Beremiz, boyunluğumuz ve eldivenlerimiz. Ee, çok kolaylıkla, e, bir iki gün içinde yapılabilecek bir, e, çalışma. İki buçuk yumak kadar, e, gitti. E, beş yumakla iki takım çıkarabilirsiniz bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.